Güncel katalogdan hepinize merhaba. Şok Market'in indirimli ürünlerini yüksek çözünürlüklü resimlerle hep birlikte bir inceleyelim. Videomuzun başında videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.
Renkli eyelinerlar 109 lira.
Dekoratif dış kapı önü ve iç mekan paspası 69 lira.
Görseldeki motor deniz yatakları 549 lira.
Çok amaçlı yan sehpalar 139 lira. Kapitoneli yastıklar 119 lira. Borosilikat üçlü kupalar 200 milim hacimli 59 lira.
Figürlü deniz simitleri geliyor 129 lira.
İncili oya işlemeli bohçalar krem renkte 29 lira. Zigon ve orta sehpa ceviz renkte 349 lira. 1000 milim hacimli su şişeleri 119 lira. Polo Smart akıllı saatler geliyor 229 lira. Ahşap aşk çerezlik sunumluk 269 lira.
Armürlü çok amaçlı çift kişilik yatak örtüsü 149 lira. 600 cc hacimli French pressler 79 lira. Desenli tek kişilik yorgan 329 lira.
Silikon tuvalet fırçası 69 lira. Silikon tencere tava tutacağı yanmaz yapışmaz 29 lira.
Fonksiyonel kamp sandalyeleri 1779 lira. Babet çoraplar 16,50.
Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.
Yunus deniz yatakları 599 lira.
Cam kesme tahtaları 129 lira. 32'ye 17 santim ölçülerinde bambu kesme tahtaları 142'ye 68 ölçülerinde mikrofiber dekoratif beşli cam temizlik bezi 200 lira. Flower Touch porselen ikili kahve fincan takımı 119 lira. Zeka küpü 39,50.
7 parçadan oluşan çerezlik seti 185 lira.
1040 milim hacimli dikdörtgen saklama kabı 319 lira.
Görseldeki bronzlaştırıcı yağ 299 lira.
Ören Bayan'dan üçlü favori yumaklar 55 lira.
Yüksek taban çift toka terlikler 119 lira. Dik kenarlı kaseler 52 lira.
35'e 135 ölçülerinde keten görünümlü runnerlar 39 lira. Metal ceviz ve fındık kıracağı 69 lira. Ömür boyu paslanmaz yapışkanlı banyo köşeliği 119 lira.
2 raket ve 3 toptan oluşan badminton seti 127,50.
Yanmaz yapışmaz 26 cm çapında karnıyarık tenceresi 169 lira. Metal ayaklı orta sehpalar 669 lira. Kesme tahtalı metal ekmeklikler 169 lira. Beyaz tek kişilik lastikli penye çarşaf 99 lira. Paşabahçe'den altılı cam çay tabağı 69 lira. Çelik servis ürünleri 99 lira. Sempatik yumurtalık mavi renkte 10,90.
1060 cc hacimli manuel doğrayıcılar 79 lira.
%100 pamuklu hambez erkek pantolonlar 169 lira.
Yaprak desenli terlik 59 lira. 290'a 250 ölçülerinde örme pano perdeler 119 lira. Tek kişilik fincan takımları 229 lira. İki çekmeceli komodinler 469 lira. Tefal titanyum krep tavaları 269 lira. Pike battaniye hurçları 85 lira. Demlematikler 14.50. İkili paketlerde makaralar geliyor. Her biri 900 metre uzunluğunda 79 lira. Nautica'dan akıllı tartı 419 lira. Atlantik çam desenli beyaz orta sehpalar 899 lira. 48 litre hacimli bambu kirli sepeti 269 lira. Çift renkli dekorlu kupalar 32.50.
Görseldeki su püskürtücüler geliyor 44.50. Fanlı kamp çadırı lambaları 499 lira. 1 litre hacimli Stanley termoslar 1299 lira. Seyahat tipi kamp sandalyeleri 499 lira.
Sürgülü süzgeçler geliyor 32.50.
Görseldeki organizer kutuları gelecek 179 lira.
Dijital masa saatleri 119 lira. 60'a 100 ölçülerinde pamuklu desenli paspaslar 119 lira. Porselen tekli tabak çeşitleri 34.50.
Yığılı'dan erkek polo yaka tişörtler 279 lira.
İkili silikon kalp yumurta kalıbı 89 lira. 5 parça banyo seti 139 lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Silikon servis kaşığı 29 cm 39 lira. Lavadan ızgara döküm tavalar 499 lira. 4 litre hacimli süzgeçli plastik yuvarlak tencere 59 lira. Tencere tabak boneleri 39 lira. Görseldeki geniş çantalı sehpalar geliyor 329 lira. Üçlü kapaklı kase seti 60 lira.
Küçük boy kamp baltası 579 lira.
5 raflı kitaplık 399 lira. Görseldeki orta sehpalar 790 lira. Farklı renklerde telefon tutucular 5.50. 450 milim hacimli silikon tutaçlı cam bardak 85 lira. Beyaz ve gri renklerde küvet fırçaları 19 lira. Melamin büyük boy yuvarlak tepsiler 69 lira. Görseldeki metal ayakkabılıklar geliyor 469 lira.
115 cc hacimli altılı çay bardağı seti 27 lira.
Farklı renklerde kamp tabureleri 79 lira. 21 watt gücünde solar panelli güç kaynakları 1599 lira.
Paslanmaz çelikten altılı gold uzun tatlı kaşığı 169 lira. Retro konsollar geliyor. Görseldeki ürün 499 lira.
2 yıl garantili Philips'ten elektrik süpürgesi 4799 lira. Trend terlikler 115 lira. Hazneli deterjan fırçaları 38,50.
Kapı altı rüzgar önleyiciler geliyor. 80'e 16 cm ölçülerinde 24,50. Ceviz ve badem fındık kıracağı 69 lira.
Delüks yüzme yelekler 149 lira.
Sert plastik damacana taşıyıcılar 3 adet paketlerde 39 lira. Döküm narenciye limon sıkacağı 69 lira.
Görseldeki Diamond Cake fanusu 139 lira. Görseldeki plaj çantası 145 lira. 5.3 litre hacimli 3 boyutlu saksı çeşitleri 79 lira.
13,5 cm çapında dörtlü yuvarlak çerezlikler 89 lira.
%100 pamuklu bermuda şapkalar 75 lira.
Sensörlü gece lambaları 59 lira. Sütlü Türk kahvesi makinesi 1299 lira. Onlu doğal pamuk dalları 99 lira. 3 raflı metal kitaplık 469 lira. Alinda saklama kabı 345 cc hacimli 16,50.
Askılı balkon masaları geliyor 339 lira.
Ahşap 3 bölmeli dekoratif kutu 59 lira.
480 kilo taşıma kapasiteli 4 kişilik şişme bot 5499 lira.
Kristal taşlı dekoratif kare lüks peçetelikler 116 lira.
Dekoratif objeler geliyor 125 lira.
Görseldeki metal patates ve soğan kovası 109 lira. Üçlü altın set doğal taş mermer sunumluk 269 lira.
Sızdırmaz kapaklı saklama kapları 21,50. Görseldeki yüz bakım serumu 79 lira.
Taşınır masa lambaları 119 lira. Beyaz kitaplık geliyor 669 lira.
Görseldeki deniz şortları 99 lira. Fakirden 6 dilim kapasiteli tost makinesi 1599 lira.
2 litre hacimli motivasyon mataraları 119 lira. Cam sabunluk çeşitleri geliyor. Adet fiyatları 42,50.
4000 milim hacimli dikdörtgen contalı saklama kabı 79 lira.
1 metre uzunluğunda pampas otu 69 lira. Paşabahçe'den ayaklı servis tabağı 139 lira. Cam ayaklı kare kek ve pasta sunumlukları 269 lira. Farklı renklerde sabahlıklar geliyor 219 lira.
370 cc hacimli lav meşrubat bardağı 14,50. Erkek terlikleri geliyor 69 lira.
2 kilogram mangal kömürü 99 lira. Temizlik setleri geliyor 129 lira.
Kadın eşarpları 29,50 farklı renklerde.
Kancalı 2 adet banyo rafı 179 lira. 6 parçadan oluşan bambu mutfak seti 99 lira.
24 cm 4 parçadan oluşan çelik karıştırma kabı 259 lira. Saklama kabı üçlü antrasit renkte 27,50. Yatak ve koltuk üstü laptop masaları 249 lira. Triatlon sayaçlı atlama ipi 34,90. Yanmaz yapışmaz ocaküstü tost tavası 249 lira. Faraş ve sabunluk çeşitleri 10 lira. Paşabahçe plastik kulplu kupalar ikili 240 cc hacimli 29 lira.
Primer maskara 119 lira.
Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.